Merhaba arkadaşlar, Gerçel Sayılar ikide test birdeyiz. Soru ne diyor? Aşağıdaki düzgün altıgen eş altı bölgeye ayrılmıştır. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamının tüm altıgenin alanına oranı kaçtır? Yani parça sayısı dersek arkadaşlar boyalılar dört parça diyeceğiz değil mi? dört parça. Tümü ise altı parça. Şimdi şu ifadeleri iyice oturtmamız gerekiyor. Boyalı bölgelerin alanları toplamının tüm altıgenin alanına oranı. Ya burada arkadaşlar bir şeyin bir şeye oranı, bir şeyin bir şeye oranı dediğinde e, onu diğerine bölüyoruz değil mi? Yani bu bölü bu. Hani dört bölü altı. Bu da ne olacak? iki bölü üç. Bu oranı oluyor arkadaşlar. Yani oran dediğinde boyalılar iki ise hepsi üçtür arkadaşlar. Hepsi üç parçaysa boyalılar iki parçadır. Ya da hepsi altı parçaysa boyalılar dört parçadır. Mesela biz bunu üç ile de genişletebiliriz. Mesela boy, toplamı dokuz ise boyalılar altıdır arkadaşlar. Yani bunu elde de edebilirsiniz. Mesela hani şunların hepsini ikiye böldüğümde ben eşit parçalar yine oluyor değil mi? Şimdi bakın boyalılar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. Toplamı ise on iki tane oldu. Hani bu sefer neyle genişletilmiş? dört ile genişletilmiş. dört çarpı dört ile sekiz bölü on iki. Ama biz oranı genelde en sade haliyle, kesirleri de en sade haliyle ifade ederiz arkadaşlar. Boyalı bölgelerin alanlarının toplamının tüm altıgenin alanına oranı. Yani bu ifadelere alışmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada da Sena diyor Mayıs ayına ait tüm harcamalarının kategorilere göre dağılımlarını bankasının mobil uygulamasında şekildeki gibi görüntülemektedir. Buna göre Sena'nın kategorisindeki harcamalarının tüm harcamalarına oranı yüzde kaçtır? Yüzde kaçtır oranı? Şimdi arkadaşlar e, hakikaten bu oran kelimesi biraz gıcık ama yine de içinden çıkabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğitimi soruyor arkadaşlar. Burada hepsini toplayacağız. Geriye kalan da eğitim harcamasıdır diyebiliriz. Yani virgüllü toplama yapacağız. on beş nokta altı, sekiz nokta iki arkadaşlar, on iki nokta sekiz gelecek ve kırk üç nokta dört gelecek. Şu ikisi on. Bunlarla yirmi ediyor. Elde, yirminin sıfırı değil mi? Elde var iki. beş ile toplayacağım. ikiyi yedi edecek. sekiz ile toplayacağım. on beş edecek. Şurada da beş var. Yine yirmi etti. yirminin sıfırı elde var iki. Buradan bir, iki de elde üç, dört ve sekiz etti. Virgülü de tam hizasına koyacağım. Yani yüzde sekseni diğerlerine gidiyor. yüzde yirmisi de buraya kalıyor arkadaşlar. Zaten yüzde yirmi diye ifade edebiliyoruz ve bu oranı ifade ediyor. Yani tüm harcamalarının yüzde yirmisi. Bu ne demek arkadaşlar? Hani şöyle yazılır. yüz bölü yirmi yazılabilir. Tüm harcamaları yüz ise yirmisi eğitime gitmiş. Yani bu mesela arkadaşımızın bin lira harcamışsa arkadaşlar iki yüz lirayı eğitime harcamış. Bunu anlatmaya çalışıyor bize. Soru üç arkadaşlar. Soru üç ne diyor? Diyor ki aşağıdaki devrelerde aynı renkteki pillerin aynı renkteki pillerin voltları birbirine eşittir ve devrelere ve devrelere bağlı voltmetreler devredeki tüm pillerin toplam voltlarını gösteriyor. Sarı pillerin voltu mavi pillerin voltunun bir bölü üçüne eşit olduğuna göre ikinci devrede kopmuş olan kablo devreye bağlanırsa voltmetre kaç voltu gösterir? Arkadaşlar burada volt olayı, yani o çok kafanızı karıştırmasın ama burada zaten sizin anlamanız gereken şu arkadaşlar. Mesela diyor ya sarı pillerin voltu mavi pillerin voltunun bir bölü üçüne eşittir. Bir şeyin bir şeyin bir bölü üçüne eşit olması, yani senin bunu çözmen gerekiyor. Şimdi diyelim ki mavinin voltu mavi olsun arkadaşlar. Bunları böyle yazdık. Sıra geldi sarının voltunun da mavinin bir bölü üçü olduğunu göstermeye. Arkadaşlar bir şeyin bir bölü üçünü bulmak istiyorsanız bunu bir bölü üç ile direkt çarparsınız. Bakın mavi bölü üç geldi. Şimdi eğer iki bölü üç deseydi arkadaşlar, mesela iki bölü üçüne eşit deseydi ne demekti bu? Aslında bize söylemek istediği şu arkadaşlar. Diyor ki ben maviyi üçe bölüyorum. Sonra bundan iki tane alıyorum. Çarpı iki olmaz mı? Evet. Yani iki bölü üçünü isteseydi iki mavi bölü üç olurdu. Demek ki arkadaşlar kaçta kaçını istiyorsak onu çarpıyoruz. Hani m ile bir bölü üçü çarptık. O zaman sarılar arkadaşlar m bölü üç geliyor. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Bunu m alıyorum. M bölü üç alıyorum. M bölü üç alıyorum. M bölü üç alıyorum. Şimdi burada ben bir hesap yapabilirim. Çünkü arkadaşlar ilkinde bana verilmiş. Yani ilkinde e, m'lerin toplamı bana verilmiş. Bir m var artı, bir m var artı, bir tane de m bölü üç var arkadaşlar. Bu ne gelmiş? dokuz nokta sekiz gelmiş değil mi? Şimdi ben m'i bulacağım arkadaşlar ve sadeleştirme falan yapmayacağım. Ne biliyor musunuz? Şuraya bakıyorum. Ama burada da bakın dikkatinizi çekti mi? M bölü üç, m bölü üç, m bölü üç ya. Aslında üç tane olduğu için toplamları, yani m bölü üçten, m bölü üçten, m bölü üçten toplarsam üç m bölü üçten m geliyor arkadaşlar. Tamam. Şurası m, burası m, iki m var. Burada iki m var. Bu benim işimi kolaylaştırdı. Niye? Şimdi şurayı bir e, toplarsam şöyle üç, şöyle üç paydaları eşitliyorum. Buradan arkadaşlar yedi m bölü üç geliyor ve bunun dokuz nokta sekiz olduğu söyleniyor. Ben iki m'i bulacağım. iki m'i. iki m'i bulmak istiyorsam arkadaşlar, mesela bakın şurada değişik bir şey yapacağım. Çarpı iki çarpı üç bölü yedi çarpı üç Çarpı iki bölü yedi. Şimdi iki tarafı da bak aynı şeyle yaptım değil mi? Çarptım. Bak bu yediler zaten gidiyor. üçler gidiyor. Ne oldu? iki m kaldı değil mi? Burada da arkadaşlar altı bölü yedi geldi. Tamam. dokuz nokta sekizi de arkadaşlar doksan sekiz bölü on yazalım. Bu durumda arkadaşlar bakın doksan sekizde on dört tane yedi var. Bu yedi de sadeleşti. Geriye şu kaldı. iki m eşittir on dört çarpı altı bölü on kaldı. Ya burada biraz matematik karıştırdım ama güzel şeyler yaptığımı düşünüyorum. altı kere on, on altmış. altı kere dört arkadaşlar yirmi dört, seksen dört ediyor. Bölü on da sekiz nokta dört geliyor. Evet, biraz karıştı ama bence fena da olmadı. Soru dört arkadaşlar, aşağıdaki sayı doğrusunda A eksi B, B eksi C, C eksi D eşit aralıklar ifade ediyor. Nereler arkadaşlar? Şu değil mi? Bakın. Şurası eşittir şurası eşittir şurası diyorsa hepsinin aralığı eşit. Sonra bize ne demiş? B noktası dört bölü dokuz, C noktası dört bölü üç değerini ifade etmektedir. C D aralığı dört eşit parça ayrıldığına göre X hangi sayıyı ifade eder? Çok güzel soru arkadaşlar. Bakın bizim bunları güzel oturtmamız lazım. Şimdi burada B'nin ve C'nin değerini vermiş arkadaşlar. Ben bir kez şu büyüklükleri bir bulayım arkadaşlar. Bunlar zaten birbirine eşit değil mi? Şuralar. Şimdi peki yani bu dört bölü üç arkadaşlar daha büyük, bu daha küçük. O zaman şu büyükten bunu çıkarırsam B C arasını direkt buluyorum değil mi? dört bölü üç eksi dört bölü dokuz. Şu ne arkadaşlar? C eksi B'yi buluyorum aslında. Burayı üç ile genişletirsem burası on iki olacak. Bura dokuz olacak arkadaşlar. on iki eksi dört bölü dokuz yani sekiz bölü dokuz geliyor arkadaşlar. Bakın biz şu aralıkların hepsini bulduk. Bunların hepsi zaten birbirine eşitti. Demek ki arkadaşlar sekiz bölü dokuz şurasının büyüklüğü, sekiz bölü dokuz buranın büyüklüğü ve şuranın büyüklüğü de sekiz bölü dokuz. Tamam. Ama yani e, ne diyelim? Bir şey demeyelim, dur. C D aralığı dört eşit parçalardan x kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın büyüteceğim. Şimdi arkadaşlar şurası sekiz bölü dokuz iken bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş değil mi? O zaman benim bütün büyüklüğüm sekiz bölü dokuz değil mi? Ben bunu dörde böldüğümde neyi buluyorum? Şu tek parçanın uzunluğunu buluyorum. Şimdi bak bunun altına bir yazacağım. Sonra bunu ters çevirip dörtte çarpacağım. Şöyle sadeleştirmeler gelecek. Arkaya doğru gidelim. iki bölü dokuz. Çok güzel arkadaşlar. Bakın. Kalemi biraz incelteyim. Biraz daha güzel göstereyim size. Şimdi arkadaşlar sileyim.
E, iki bölü dokuz buldum ben. Şimdi bakın bunun uzunluğu iki bölü dokuz. Bunun uzunluğu iki bölü dokuz. Ve şurası da iki bölü dokuz. O zaman ne yapmışlar arkadaşlar? C'nin üzerine bu üç tanesini eklememişler mi? Bir dakika, x şurada tamam. Yani C dört bölü üç diye artı iki bölü dokuz artı iki bölü dokuz artı iki bölü dokuz. Diyor musunuz niye amelelik yapıyorsun? Şurayı üç ile çarpsan zaten üçün toplamıdır değil mi? Yani biz istersek dört bölü üç artı üç çarpı iki bölü dokuz yazabiliriz. Şunlar da sadeleşir. Ne oldu? Çok güzel oldu. Bak paydalar eşit oldu. dört bölü üç artı iki bölü üç geldi. Bu da altı bölü üç geldi. Arkadaşlar x iki çıktı ya. Şıklarda var mı? Var vallahi doğru. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu sorular bizim için çok önemli arkadaşlar. Bir ayakkabıcının yanlışlıkla aynı kutu içine koyduğu farklı numaralardaki iki ayakkabının kutu içindeki üzerlerinde kalan boşlukların uzunlukları şekilde gösterilmiş diyor arkadaşlar. Ayakkabıların boyları numaraları ile doğru orantılı olduğuna göre, ha arkadaşlar ya bu mevzuları çözmeniz lazım. Kutunun boyu kaç santimdir? Diyor ki bakın şu ayakkabının bir boyu değil mi arkadaşlar? Tamam, şurası. Bu büyüğün. Şurası da küçüğün arkadaşlar. Tamam. Burası küçüğün. Şimdi burada ayakkabı kutusunun boyu şu mu arkadaşlar? Tamam. Bakın bu iki şekilde ifade edilmiş. Bir şurası, bir şurası. Yani siz eşittir'i bir koyun arkadaşlar. Eşittir'i koyduktan sonra şunu biraz kalınlaştırayım. Bu tarafa bir tarafın eşitliğini, bu tarafa bir tarafın eşitliğini yazacaksınız ve eşit çıkacak. Şimdi senin burada anlaman gereken şey ne peki? Diyor ki ayakkabıların boyları numaraları ile orantılı. Bu ne demek? Yani bu şu demek arkadaşlar. Burası otuz dokuz ya ayakkabısı. O zaman burası otuz dokuz birim diyebilirsin. Burası otuz altı ya, burası otuz altı birim diyebilirsin. Ama sen bu, bu kadar büyük sayılarla da uğraşma. Hani bunları mesela üçe bölelim, üçe bölelim. Buraya ben on iki birim diyeyim arkadaşlar. Buraya da on üç birim diyeyim. Tamam. Okey. Şimdi o zaman demek ki bu taraf ne oluyor arkadaşlar? Mesela üstte on bir nokta iki var. Artı on iki birim yok mu? Yani on iki birim şuradan geldi. on bir nokta iki oradan geldi. Buradan da on üç birim geldi. Ben yanlış yapmadım umarım. Yani burayı seriştiğimde on üç geliyor. on üç birim birim artı sekiz nokta sekiz. Tamam bak o bu on iki birim buraya al. bir birim kaldı. bir birim eşittir. sekiz nokta sekizi buraya al. Ha güzel, çıkarma yapabilecek misin? Bak bu virgülü çıkarma yapabilecek misin? sekiz nokta sekiz değil mi? Şimdi iki bu, bu çıkmaz. Buraya bir onluk verelim. on iki olsun. Burada sıfır olsun. Unutmayalım. on ikiden sekiz çıktı dört arkadaşlar. Burası sıfır oldu. Bu birliği verdim on, on oldu. sekizden şey ondan sekiz çıktı iki. iki nokta dört geldi. Bir birim arkadaşlar iki nokta dört. Senden neyi istiyor?
Kutunun boyunu istiyor değil mi? Sen kutunun boyunu iki biçimde de yazmadın mı? Bak bu eşitliği ben neyin üzerine kurmuştum? Kutunun boyu, kutunun boyu değil mi? İstediğini yap. Mesela istiyorsan on üç ile iki nokta dördü çarp sekiz nokta sekiz ile topla. İstiyorsan on iki ile iki nokta dört çarp on bir nokta iki ile topla. Aynı şey. on iki ile çarpalım. Bakalım iki nokta dört ya. Ben bunu yirmi dört bölü on yazayım. Çarpı ne diyeyim? on iki diyeyim. Ee, böyle olur mu? yirmi dört çarpı on iki. Bu nedir? iki çarpı on ikidir. on iki kere on iki yüz kırk dört. iki çarpı yüz kırk dört. O zaman iki yüz seksen sekiz. Bakın ne yapıyorum arkadaşlar. Lütfen siz de böyle oynamalar yapın sayılar üzerinde. Bakın şöyle yazdım. iki nokta dörttü. Virgüllü diye uğraşmayayım diye yirmi dört bölü on yaptım. Ben bunu sonuçta on iki ile çarpacağım değil mi? Artı bir de on bir nokta iki yaptığımda kutunun boyunu bulacağım. Nereden geliyor? Buradan geliyor işte. Şimdi dedim ki yirmi dört bölü on yazayım, on iki ile çarpayım. Sonra burayı görünce korktum değil mi? Ama korktum, yirmi dörtteki on ikiyi görüyorum. Dedim ki iki çarpı on iki çarpı on iki bölü on yapayım. Niye? Ben çünkü on ikinin karesini biliyorum. O zaman iki çarpı yüz kırk dört bölü on oluyor. E iki kere yüz seksen, yüz kırk dördü çarpmak daha kolay. iki yüz seksen sekiz geliyor. iki yüz seksen sekiz bölü ondu ya. yirmi sekiz nokta sekiz geldi. Şimdi on bir nokta iki ile toplayacağım. Virgül iki. Burası bir zaten arkadaşlar. Tamam mı? bir benim elimde var, dursun o. sekiz bir daha dokuz arkadaşlar. iki bir daha üç. bir ile topladım. Eşittir kırk geldi arkadaşlar. Şuraya C'ye saklanmış. Sayı doğrusu abi çok önemli. Bizim için çok önemli. Çok çok önemli. Yukarıdaki sayı doğrusunda A, B değerleri arasında aşağıdaki kesirlerden hangisi yer alabilir? Arkadaşlar şimdi burada bütün paydaları eşitlersek her şey netleşir. Niye? Arkadaşlar bakın, payda çok önemli biliyor musunuz? Kesirlerde payda çok önemli. Bakın şimdi yedi bölü beş mesela arkadaşlar, tamam mı? Bu neyi gösteriyor? Bir bütünün, aha bütünün bu olsun. yediye bölündüğünü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve beşinin alındığını gösteriyor, tamam mı? Yani o alttaki çok önemli. Sen alta göre bu kesrin büyüklüğünü okuyabiliyorsun. Mesela beş bölü yedi görüyorsun ya. İşte bu bire yaklaşıyor değil mi? yedi bölü yedi olsa bir olacak. Onun için yani şeyi söylemek istiyorum. Hani biz burada kesirlerin büyüklüklerini karşılaştıracağız. Onun için paydaların hepsini mesela ben bakıyorum şu anda altmış olabilir. Bunu altmışa götürmek istiyorum. Yani on ikiyi beş ile çarpayım. Bunu beş ile çarpayım. yirmi beş bölü altmış. Tamam. Burası da yirmi bölü yirmi ile genişletilebilir. kırk bölü altmış. Arkadaşlar bakın, ben A'nın yirmi beş bölü altmış olduğunu, B'nin de kırk bölü altmış olduğunu biliyorum. Ben bu arada hangisinin olup yer alabilir diyor. Hangisinin arada olduğunu bulacağım. E şimdi sen bunu biliyorsun değil mi? yirmi altı bölü altmış, yirmi yedi bölü altmış, yirmi sekiz bölü altmış, otuz dokuz bölü altmış aradadır.
Bura mesela arkadaşlar otuz bölü otuz olsun. Bu durumda ne olur? otuz bölü altmış olur değil mi? Ya ilk şıkka da koymasaymışlar. Tamam, devam edelim. Şimdi burayı on beş ile burayı on beş ile çarpacağım. kırk beş bölü altmış gelecek. Bakın gördünüz mü? Yani kırk ile yirmi beş arasında gelmesi gerekiyordu üst tarafın. Gelmedi. Burayı yirmi ile burayı yirmi ile çarpacağım. yirmi bölü altmış geldi. Ne dedim? Ben şurada mesela hepsini altmış yapıyorum ya. Hepsini altmış yaptığım için düz bir şekilde yirmi ile yirmi beş ile kırk arasına bakabilirim. Yani üst taraf için rahatlıkla konuşabilirim. Burada on iki ile on iki yirmi dört bölü altmış. Bak ne kadar yaklaştı değil mi? Ama girmedi araya. Şimdi burayı da on ile on ile elli bölü altmış geldi. Bu da çok büyük geldi. Yani A şıkkı arkadaşlar. Tamam. Devam ediyorum. Çıkmış soru iki bin yirmi üç. Aşağıdaki tabloda bazı nota sembolleri ve bu nota sembollerinin süre uzunluk, uzunlukları verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen nota sembollerinin süre uzunlukları toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada rasyonel sayı toplaması var. Ama tabii bir de çarpma da yapacağız. Niye biliyor musunuz? Bakın şimdi içi dolu şundan bir tane var, iki tane var, üç tane var değil mi? Tamam. Bu çarpı üç. Okey. Bir de bir tane kuyruğu olan içi dolu bir tane var, iki tane var. Çarpı iki. Tamam. Çift kuyruklu bir, iki tane var. Çift kuyruklu çarpı iki. Bir de şu içi boş olandan bir tane var. Yani bu. Tamam. Şimdi bu bir bölü iki. Şurası üç bölü dört. Şurası iki bölü sekiz ya. iki bölü sekiz bak yazayım buraya. bir bölü dörde eşit arkadaşlar. O zaman buraya bir bölü dört yazalım. Bu da iki bölü on altı ya. iki bölü on altı sadeleştirdiğimde bir bölü sekiz oluyor. Arkadaşlar bakın. bir bölü sekiz. Şimdi bu sekize hepsini eşitleyeceğim. Bunu iki bölü iki ile genişlet. iki bölü sekiz. Bunu iki ile genişlet. altı bölü sekiz. Bunu dört, dört bölü dört, dört bölü sekiz. Tamam. Alttaki de bir bölü sekiz. Tamam. Şimdi hepsinin alt tarafı aynı olduğu için üstleri toplamam yeterli. on, on iki, on üç. on üç bölü sekiz geldi arkadaşlar. Okey, güzel. Devam edelim. Aşağıdaki grafikte bir haftada hafta başından o günün sonuna kadar yapılan toplam ürün satışları gösterilmiştir. Yani bu soruyu niçin yanlış yapacağımız çok çok belli oluyor arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Yani burada hani bu sanki salınırmış gibi, bu sanki çarşambanmış gibi düşünüyoruz ama öyle değil arkadaşlar. Aslında şuranın içerisinde pazartesi artı salı var. Burada da pazartesi artı salı artı çarşamba var galiba. Toplam ürün satışı. O günün sonuna kadar yapılan toplam. Tamam. Salı günde yapılan satış miktarı, salı günde yapılan satış miktarı, pazartesi günde yapılan satış miktarının bir bölü üçü. Arkadaşlar bakın yine bir bölü üç falan geldi. Yani bir şeyin bir bölü üçü ne demek? Bir şeyin bir bölü üçü. Yani elimde doksan lira var arkadaşlar. Bunun bir bölü üçü ne demek? bir bölü üçü.
Bak bir bölü üçü diyorum ya da bak sen bunu üçte biri diye de okuyabiliyorsun. Bak aynı şey üçte biri. Yani üçte biri derken adam şunu söylemek istiyor. doksanı üçe böl, bir tanesini al otuz. Değil mi? Yani o zaman bir şeyin bir bölü üçü istenirse arkadaşlar, mesela x'in bir bölü üçü üç ile çarpıyorsun. iki bölü üç istenirse x de iki bölü üçü çarpıyorsun. Ya bunu bir kez çok güzel oturtman gerekiyor. Çünkü bu çok geçiyor yani. Şimdi salı gününde yapılan satış miktarı pazartesi günde yapılan satış miktarının bir bölü üçü. Pazartesinin bir bölü üçüymüş. Burası arkadaşlar x zaten demiş. O zaman burası da x bölü üç olur arkadaşlar. Çünkü pazartesi x ya, x'i bir bölü üç ile çarptığımda ben x'in bir bölü üçünü bulmuş oluyorum. E şimdi bak pazartesi ile salı ben ne dedim? Şu iki günün toplamı ya. X artı x bölü üç eşittir kırk ise arkadaşlar. E tamam, yani x'in otuz olduğu çok belli oluyor. Şunu genişlettim. dört x bölü üç eşittir kırk geldi arkadaşlar. Burada öğrenmen gereken şeylerden birisi şu dört ile bu sadeleşebiliyor arkadaşlar. Yani burada kim kimle sadeleşiyor? Bunu da lütfen bir çöz. X eşittir otuz. Tamam, otuzu yazdım. Güzel. Çarşamba günde yapılan satış miktarı salı günde yapılan satış miktarının bir bölü ikisi. Arkadaşlar salı x bölü üç diye. Salı on yapılmış. Toplam kırk da buranın. Tam toplam kırk ama sadece salı on. Bak ben ne dedim? Dedim ki şöyle ifadeleri öğren. Yani çarşamba günde yapılan satış miktarı salı günde yapılan satış miktarının bir bölü ikisi. on sayısının bir bölü ikisi ne demek? Bak bunu lütfen öğren. on sayısının bir bölü ikisi demek bir bölü iki ile çarpmak demek. Aslında bize şunu söylüyor arkadaşlar. bir bölü ikisi derken onu diyor ikiye böl beş ya. Bunlardan bir tanesini al. Çünkü on ikiye böldün ya beş artı beş. Yani bu da bir bölü ikisi, bu da bir bölü ikisi. Tamam, beşini alıyorum. Ben beşini aldım, bir bölü ikisi beş. O zaman çarşamba günü beş. Salı günü on. Pazartesi günü otuz. Bunları buldum. Ne soruyor? X artı Y. Arkadaşlar burası kırktı. Bura kırk beş olur o zaman. Çünkü beş geldi çarşambadan. X otuz, yetmiş beş bulurum. E şıkkı diyorum. Evet, bu testi bitirdik.